Merhaba arkadaşlar, ben Koro Sensei öğrencisi. Bugün sizlerle beraber manga önerileri videosunun ikinci videosunu çekiyorum. Video geçmeden önce aşağıdan video like atmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu videoda yeni başlayanlar için ve mangayı daha önce okuyup da bu mangaları okumayanlar için manga önerisi videosu çekiyorum. Bir önceki videoda 10 manga önerisi yapmıştım. Bu videoda da 8 manga önerisi yapıyorum. Buradaki mangaların hepsini öneriyorum ve hepsini almanızı öneririm. Yani kesinlikle beğeneceğiniz mangalar var içerisinde. Hepsinin konusunu açıklayacağım zaten. Hangisi hoşunuza giderse onunla başlayabilirsiniz ve onu alıp okuyabilirsiniz. Şimdi ilk mangamız şöyle. Rosary Vampire. Rosary Vampire 1 Tılsımlı Kolye ve Vampir. Mangaka Akihisa Ikeda. Akıl çelen kitaplardan çıkmış bir manga. Ön kapak bu şekilde, yan kapak bu şekilde, arka kapak bu şekildedir. Daha çok bilgi istiyorsanız Rosary Vampire manga inceleme videosuna bakabilirsiniz. 12 TL etiket fiyatı var. Şöyle arkasını okuyayım ben. Başarısız bir öğrenci olan Tsukune Aona hiçbir liseye kabul edilemez. Ve şans eseri insan görünümündeki öğrencilerin her birinin farklı türde birer canavar olduğu Yoika Akademisi'ne girer. Buradaki öğrencilerin tuhaf durumunu fark eden Tsukune hemen oradan kaçmayı düşünürken okulun en güzel kızı olan Moka ile tanışır. Moka daha önce ilk karşılaşmalarında bir anda kendini onun boynuna atıverir. Tsukune halinden çok memnundur ama bir dakika. Tsukune'nin boynunda hissettikleri Moka'nın sivri dişleri mi yoksa? Evet, Moka'nın gerçek sureti bir vampirdir. Göğsündeki tılsımlı kolye çıkarılınca Moka bir vampire dönüşmektedir. Yani konusu böyle arkasında yazan. Şöyle göstereyim biraz. Yani bu mangayı alıp severek okuyabilirsiniz. Aşk yönünde bir mangadır. Shoujo türünde sanırsam. Evet, birinci mangamız böyle. İkinci mangamız Made in Abyss. Made in Abyss güzel bir manga. Konusu gerçekten en sevdiğim konu olan mangalardan biri ama ben çizimlerini sevmediğim için pek akmadı. Pek okuyamadım yani ama öneririm kesinlikle. Seven çok yani. Türkiye'de çok fazla seven olmasa da gerçekten güzel manga. Yazar ve çizen Akihito Tsukishi 16 yaş üstü kişilere uygun görmüş yayın evi. Bang çizgiden çıkmış komik şeylerden. Arka kısmı okuyayım. Şöyle yan kısmını da göstereyim.
Evet, arka kısmı okuyalım. Fantezi ve makine karışımından oluşan harika bir macera hikayesinin içinde her köşeye kadar keşfedilen bu dünyada keşfedilmemiş kalan tek alan devasa çukur Abyssis. Derin çukurun ne kadar uzun sürdü, günümüz teknolojisiyle yaratılması mümkün olmayan değerli kalıntıları içinde barındırıyor. Abyssis'in gizemli yapısı insanları büyüler ve maceraya sürükler. Gizem dolu çukuru defalarca meydan okuyan macera perestlere insanlar zaman içinde mağara akıncılar adını taktı. Abyssis kenarında bulunan Ort şehrinde yaşayan bir yetim olan Riko, bir gün annesi gibi saygın bir mağara akıncısı olup Abyssis'in gizemini çözmek istiyor. Bir gün keşif sırasında Riko şeklinde bir robot bulur. Ülkemizde 3 ve 4 aynı anda yeni çıkmış bir şekilde bank çizgide raflarında bulabilirsiniz. İnternet sitelerinde de var. Şu an Japonya'da 9. cildi çıktı. Yani bu şekilde ilerliyor. Abyssis çukurunu merak etmek isteyenler, merak edenler bunu alıp okuyabilir. Öneririm. 168 sayfalık bir manga. Bu şekilde. Bir sonraki mangamız Sessizliğin Sesi. Sessizliğin Sesi 1. Yoshitiko Oyama yazmış bu mangayı. Şöyle yan kısım, yan kapak bu şekilde. Satori yayıncılıktan çıkmış bir mangadır. Şöyle. İç kapak bu şekilde. Öbür diğer gösterdiğim iki manganın dış şömüzü yok, o yüzden göstermedim yani. Uçtu gitti, şuraya koyayım. Bu şekilde. Yani asıl kapağın renksiz hali. Manganın içi gibi. Kulakları duymayan bir kız var. Ve onunla takılan bir tane çocuk. Arkasını okuyayım size. Ondan nefret ediyordum. Sloganı neşeli ve eğlenceli macera dolu olan bir delikanlı işte Shoya. Okula yeni nakil olan kulakları duymayan bir genç kız Nishimiya Shouka. Bu ikilinin tanışmasıyla sınıftaki ve okuldaki hayat tamamen değişecek. Shoya'nın yaşamı da. Daha fazla bilgi için kanalımdaki inceleme videosuna bakabilirsiniz. Bu mangayı da kesinlikle herkese öneririm. Rosario Vampire'a benim 10 üzerinden puanım, yani ilk gösterdiğim. Ona puanım 10 üzerinden 7. Made in Abyss ise 10 üzerinden puanım 6. Sessizliğin Sesi'ne 10 üzerinden puanım 8.
Diğer mangamız benim en sevdiğim ikinci manga olan, kamerada netlerse, Piece. Maceraların Doğuşu 1. cilt. Shonen bir manga. Gerçekten mükemmel bir manga. Gerekli şeylerden çıkmış bir mangadır. Şöyle yan kapak bu şekilde. Burada da Luffy var. Arka kapak bu şekilde. Bende birinci baskısı var. Şu an bende bundan 13 cilt var One Piece'ten. En sevdiğim ikinci manga. Belki birinci de olabilir yakında. Arka kısmı okuyayım. Para, şöhret ve güç dünyadaki her şeyi elde etmiş Korsanlar Kralı Gold Roger'ın ölümünden önceki son sözleri. Tüm dünyanın gözlerini denizlere çevirdi. İstediğiniz benim hazinem mi? Sizin olsun. Gidin bulun haydi. Elde ettiğim her şeyi orada bıraktım. İşte bütün dünyadaki büyük korsanlar çağının başlangıcı böyle oldu. Yani korsanlıkla ilgili bir manga. İçinden biraz göstereyim. Bu şekilde. Bir sonraki mangamız Naruto. Naruto'dan bende 5 cildi var. Ama Naruto'yu devam ettirmeyi düşünmüyorum. Naruto'nun animesini izlemeyi düşünüyorum. One Piece'in de 96 cildinin hepsini toplamak istiyorum. Amacım o. Naruto'nun sadece animesini izlemek istiyorum. Naruto'da 72 cilt. Şöyle. Yan kapak bu şekilde. Yine gerekli şeyler yayın evinden çıkmış bir manga. Bunun konusu da ninjalıkla ilgili. Naruto'nun içine tilki giriyor. Sonra onun gücüyle işte böyle ninja falan oluyor. Daha okumadım. Okuyup incelemesini çekebilirim. Eğer inceleme istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şöyle arkasında okuyayım. Etiket fiyatı 12 TL. Burası gizli Konoha köyü. Ninja okulunun problemli çocuğu Naruto bugün de yaramazlık peşinde. Naruto'nun en büyük hayali köyün efsane kahramanları, Hokage'lerden biri olmak, hatta onları geçmek. Ama Naruto'nun doğumunda büyük bir sır saklı. Evet, burada da açıkladığı gibi Naruto'nun içine bir tilki kaçıyor. Göstereyim şurada. Buradaki efsanevi tilki. Evet. Bir sonraki mangamız Gençlik Yolculuğu. Gençlik Yolculuğu One Piece ve Naruto'da Shonen'de. Ama Gençlik Yolculuğu aşk mangası. Yan kapak bu şekilde. Türkiye'de şu an 5. mi 6. mı ne cildi çıkmıştı. Evet, 6 yeni çıktı. Toplam 13 cilt olacak. Toplam orijinal sayısı. 20 TL etiket fiyatı var.
Bu arada Naruto'nun ve One Piece'in iç kapağını göstermem yok çünkü. Gençlik Yolculuğu'nun iç kapağı bu şekilde. Öbürleri şömüsüzlü göstermediklerim. Şömüsüzlü onları göstermiyorum. Çizimleri sade. Güzel çizimler. One Piece'e ya bak onları unutmuşum. Göstereyim hemen. Naruto'ya 10 üzerinden puanım 9. One Piece'e 10 üzerinden puanım 10. Gençlik Yolculuğuna 10 üzerinden puanım 7. Şöyle arka kısmı okuyayım. Lise 1. sınıf öğrencisi Futaba ilk aşkı Tanaka'yı hala unutamamaktadır. Ayrıca ortaokul yıllarında diğer kızları tarafından dışlandığından lisedeki günlerini hiç artık olmadığı bir davranmaya geçirmeyi başlar. Bu sıralarda tıpkı Tanaka'yı andıran biriyle karşı karşıya gelir. Tutku dolu masum ve lise hayatının çarpıcı bir öyküsü. Bunu devam ettirmeyi düşünüyorum ama şu andaki manga konusundaki amacım Attack on Titan'ı bitirmek. Ondan sonra One Piece'i bitireceğim. Ondan sonra Allah ne verdiyse işte bunları devam ettireceğim. Bir sonraki size önerdiğim manga Noragami. Ada Chatiko yazıyor mangayı. Ada Chitoka. Aynen Ada Chitoka. Neyse işte şurada yazıyor. Yan kapak bu şekilde. Naruto boş, Noragami başıboş tanrı. 20 TL etiket fiyatı var. Yine Gerekli Şeyler Yayın Evi'nin çıkardığı bir manga. Dış kapak bu şekilde, yan kapak bu şekilde, iç kapak bu şekilde. Noragami'nin çizimleri mükemmel. Yarısını okudum. Yarım kaldı. Gerçekten size önerebileceğim kaliteli, gerçekten güzel bir manga. 10 üzerinden puanım 8. Şöyle okuyayım. Sıradan bir lise son sınıf öğrencisi olan Hiyori, eşofman giyen bir adamı kurtarmak için kendini otobüsün önüne atar. Kaza sırasında kurtardığı adam tanrısal bir silah arayışında olan başıboş bir tanrıdır. Hiyori ile yata silah arayışında ilahi silah arayışına işte böyle başlar. Gerçekten size önerebileceğim kaliteli mangalar arasında. Mükemmel konusu var, mükemmel içeriği var, mükemmel mangaka düşüncelerini çok iyi yansıtmış mangaya. Konusunu ayrıca. Bunu da size kesinlikle öneririm.
Son önereceğim manga Fairy Tail. Fairy Tail kaliteli. Gerçekten çok iyi bir manga. Bakayım bu da gerekli şeyler yayın evinden çıkmış manga. Yan kapak bu şekilde. Arka kapak bu şekilde. 16 TL etiket fiyatı var. Ama gerekli şeyler ve Edes'te kitap evinde buradaki gördüğünüz her şeyi 14 TL'den alabilirsiniz. Yani nereden manga alıyorsun diye soranlar var. Edes'te ve gerekli şeyleri önerebilirim. En güvenlileri onlar çünkü. Ama indirim istiyorsanız yani daha indirimli. Kidaga ve Babil sitelerini önerebilirim. Ama Kidaga ve Babil bazen hasarlı yolluyor ve bazen geç geliyor. Fairy Tail 63 mangası var sanırsam. Daha da fazla olabilir ama ülkede 15-16 cilt çıktı sanırsam. Şöyle arkasını okuyayım. Büyücü loncaları. Bunlar bulunması gereken objelerden yok denilecek yaratıklara kadar uzanan çeşitli işleri büyücüler için ayarlanan yerlerdir. Onlardan birine katılmayı hedefleyen Lucky bir gün ateşi kontrol edebilen bir büyücü olan Natsu ile karşılaşır ve onun loncasına davet edilir. Lakin burası aslında Lucky'nin düşlerini kurduğu Fairy Tail'lar. Bir miktar tebrikle ve eğlence ile bir anda kendini içinde bulacak olduğu loncadır. Yani bu kurgu, bilim kurgu gibi yani. Nasıl diyeyim? Yani büyülü animeler var ya, işte onların mangası gibi. Bunların özel güçleri falan var. Bir de loncalar var. Kesinlikle öneririm. Yani çok fazla alınan bir manga. Çok satılan bir manga. Buna 10 üzerinden puanım 7. Çok akmıyor o yüzden. Videolarım video bu kadardı. Size önerebileceğim mangalar bunlardı. Bunların hepsini kesinlikle alıp okuyabilirsiniz. Hepsini kesinlikle öneriyorum. Kaliteli mangalardır hepsi. Manga hakkındaki sorularınız olursa yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayın. Daha fazla manga videoları istiyorsanız aşağıdan hangi inceleme videolarını istiyorsanız aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Burada mesela Fairy Tail, Naruto ve Noragami'nin incelemesini çekmedim. Hangisinin incelemesini istiyorsanız, hangisini merak ediyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Hala like atmadıysanız like atabilirsiniz. Bu videolara bayağı emek veriyorum. Siz de like atarak beni mutlu edebilirsiniz. Görüşürüz. Ben KORO Sensei öğrencisi.